Çıkalım bakalım. Şimdi bugün Ramazan günümü çekmeye karar verdim. Şu diplerden bir yerlerden bir köpek havlama sesi geliyor. Evimizin önü müsait olduğu için her gün Eda ile beraber yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Bugün Eda biraz geç gelecekmiş. Şimdi Eda'nın evine doğru gidiyoruz. Ne oluyor ya? Gerçekten Eda ile ben video çekmiştim. Üstü yok üstte videoyu görebilirsiniz zaten. Kendisi Hacettepe Tıp'tan arkadaşım ama aslında zaten biz öncesinde, öncesinde de arkadaştık yani. Yeni arkadaş olmadık. Bir üç dört senedir arkadaşız. Hava da biraz serin. Aslında ilk çıktığımda biraz ince, çok ince giymiştim. Sonra geri eve çıkıp üstüme bir şey daha girdim ama hiçbir anlam ifade etmedi yani. Gene soğuk, gene soğuk. Eda'yı beklerken biraz salıncakta sallanmaya karar verdim. Bu arada manzara ya keşke tam olarak gösterebilsem böyle rengi. Çok güzel. Eda yanımıza geldi arkadaşlar.
Sonunda.
Gözükmüyor ki.
Gözükmüyorum ki, simsiyahım. Dur.
Eda'cığım nasılsın?
Flash açayım. Böyle daha iyi mi?
Bugün Eda Gil bir şey öğrenmiş. Enjeksiyon yapmayı öğrenmişler galiba.
Ha.
Değil mi?
Popoya enjeksiyon. <laughs> Böyle giderse videonun büyük bir çoğunluğu ses kaydından oluşacak.
Karanlık. <laughs> Aynen. <laughs> Silikon popo getirmişti, koymuşlar.
Aynen işte içine sünger koymuşlar. Orası da kas dokusunu temsil ediyor.
Hı.
Bir de enjeksiyon koymuşlar. Bir de su dolu bir ampul. İlaç olması gerekiyor. Umarım gözüküyorumdur. Merhaba.
Önce gözüküyorsun. En azından yüzümüz falan belli. Yeşil olsam da.
Yeşil miyim?
Şimdi sana bazı sorular soracağım. Hacettepe tıp zor mu?
Hacettepe tıp zor. Ee, dediğim gibi videoların üzerinden kendi kendime anlayıp not çıkarmam gerekiyor. Bu da kolay olmuyor. Ve bunun üzerinden bir de sınava giriyorum. <sighs> Kopya da çekemiyorsunuz. <laughs> Kopya çekilecek tarzda sorular da değil. Gerçi kopya çekmeyi tavsiye etmiyorum. Çünkü bilmiyorum, burada öğrendiğiniz bilgiler işinize yarayacak diyorlar.
Aynen. Ya doktor olacaksınız, ne kopyası?
O yüzden
Kopya çekiyorsanız sonra onları öğrenin mutlaka. Değil mi?
aynen. <laughs> Kamu spotumuza verdiğimize göre.
<laughs> Hayat nasıl gidiyor canım?
Hayat fena gitmiyor ya. Şöyle diyeyim. Lisede e, bunu sınavı kazandıktan sonra yaparım dediğim birçok şeyi yapmaya başladım. O yüzden çok mutluyum.
Mesela ne yaptın? Anime izliyorum.
Anime izlemek.
<laughs>
<laughs> Anime izle- izliyorum şu an. E, spor yapıyorum.
Animeciler beni engellesin.
Niye? Kitap okuyorum.
Günün nasıl geçiyor? Kitap okuyorsun.
E, oyun oyunlara başladım. Oyun oynuyorum.
Oyun oynuyorsun. Ekran kartı bazen yetmiyormuş ama.
O da Ekran, bilgisayarıma ekran kartı yetmiyor.
Eğer Eda'ya e, bilgisayar almak isteyen varsa <laughs> kabul ediyoruz.
Lütfen. <laughs> Bir hayırsever.
<laughs>
Ve ne yapıyorum? Spor spor yapmaya çalışıyorum aynen. Yürüyüşlere falan çıkıyoruz.
Yürüyüşümüze devam edelim arkadaşlar. Eda'yı gördüğünüz yeter.
Birazdan birazcık daha kaybolabiliriz.
The truth is a damn hard pill to swallow. I'm reaching out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all I do Is make you worse.
Bu arada arkadaşlar çok güzel bir tripod aldığımı söylemeliyim. Gerçi bunu alalı bayağı bir oldu ama çok güzel yani. Tam bir fiyat performans tripod. Evet, merhabalar tekrardan. Şimdi arkadaşlar bugün ders çalışacağız. Nasıl gidiyor dersler falan filan onu sorarlar ya. Ne diyorum? Gayet iyi gidiyor diyorum. Aslında şu an iyi gitmiyor. Yani bu videoyu izledikten sonra bana lütfen dersler nasıl gidiyor diye sormayın. Ders çalışamıyorum. Ramazana alışamadım. Uyuyasım geliyor. Buna bir çözüm bulup bunda videosunu çekeceğim. Eğer videosunu çekmiyorsam bilin ki çözüm bulamamışım demektir. <laughs> Geçen hafta bir e, midterm olduk. Midterm yani dediğime bakmayın, ara sınav bildiğiniz. E, bu midterm'de ben e, writing ve speaking kısımlarından güzel aldım. Ama e, bir de iki saatlik bir test vardı. İçerisinde reading var, listening var, işte using English var. Yani İngilizce anlamında test usulü olarak işte metin sormuş, konuşma parçası vermiş, ondan soru sormuş, boşluk doldurma sormuş, kelime sormuş. Yani hani bunların olduğu karışık bir test var ve iki saat süremiz vardı. Yaklaşık bir kırk dokuz soru vardı sanırım. Ben bu testten otuz yedi aldım. altmış üzerinden de ama yani otuz yedi şok oldum arkadaşlar. İnanın. Bugün de İngilizce çalışma kararı aldım. Ee, şöyle bir genel şey yapacağım öncesinde. Midterm'deki yanlışlarıma döneceğim. Önce bir dakika ne yaptığımı anlatayım. Yani şu an neye bakıyorum ben mesela onu anlatayım. Şu an ben ajandama bakıyorum. Ben bir ajanda yaptım arkadaşlar kendime ve yani Ocak birden beri kullanıyorum. Belki bu ajanda düzeni hakkında da video gelebilir. Çünkü bayağı seviyorum ajanda düzenimi. Aylık hedeflerim var. Bunlara uymaya çalışıyorum. Her ayın sonunda o ay neler yaptım bunların analizini yapıyorum falan filan derken hayatımı düzenlediğim bir defter aslında bu benim ve çok da işime yaradı. Şu zamana kadar hiç kullanmamıştım böyle bir ajanda. Hani sınav senemde bile falan böyle şeyler yapmamıştım. Düzenli bir defter kullanma alışkanlığım yoktu. Şimdi gelelim bugün yapacaklarıma. Öncelikle midterm'deki yanlışlarıma döneceğim. Çünkü <laughs> yanlışım çok fazla biliyorsunuz. Daha yeni notumu söyledim zaten. Ama bu arada saçım çok kötü ya. Bari şöyle yapayım da kötülüğü biraz kamufle olsun. Tamam. Ondan sonra ödev yapacağım. Aslında pazar günü ben genelde son gün yaparım ödevlerimi ama artık hayatıma çeki düzen vermeye karar verdim ve ödevlerimi son güne bırakmayacağım arkadaşlar. Çok kararlıyım. Ondan sonra Anki yapacağım. Şimdi Anki'yi kısaca tanıtayım. Bir tane uygulama Anki. Yani İngilizce öğrendiğim bir uygulama. Aslında öğrendiğim değil. Kelimeleri aklımda tuttuğum. Kelimeleri kendim buluyorum. Mesela kelimeleri yazdığım bir defter var. Nerede? Ha, burada. Fihrist. Bildiğiniz düz fihrist, A B C falan yani. Bu şekilde. Böyle A B C falan yani. Ve ben bunları böyle yazıyorum. Kaç aydır yazıyorum ben bunu yani. Okul ilk başladığında, hatta okul başlamadan önce yazmaya başlamıştım. Ee, ve son iki üç haftadır P, R, P, R ve S harfleriyle başlayan kelimeleri yazmamıştım. Onları yazacağım Anki'ye. Onun dışında Anki'deki kelimelerime çalışacağım. Ondan sonra E, şimdi bizim speaking derslerimizde kullandığımız bir materyal var. TED Talk materyal. Orada, orada e, konuşmacıların belli konuları oluyor işte. O konular üzerinde mesela birazdan göstereyim. Hatta yani aynen zamanı gelince gösteririm ya. Şimdi geçen gün yaptığımız, yani geçen çarşamba yaptığımız şey buydu. İşte her şeyin bir başlığında böyle şeyler oluyor. Sorular soruyorsun, sorularla başlıyorsun konuya ve ondan sonra belirli bir kutucukta böyle kelimeler oluyor. Ben bu kelimelere çalışmayı düşünüyorum. Çünkü bu kelimeler böyle konuşmacının derste kullandığı, yani derste değil aslında konuşmada kullandığı kelimeler. Ondan sonra bunlara göz attıktan sonra o konuşmacıyı dinliyorsun. Yani video izliyorsun burada gördüğü gibi. Ondan sonra videodaki videoyu izlerken ki dikkat edeceğin sorular burada yazıyor. Video bittikten sonra hoca seni gruplara oluşturuyor ve üç dört kişilik gruplarda bu konuları tartışıyorsun. Burada yazan soruları falan tartışıyorsun. Ondan sonra buradaki sorulara geçiyorsun. Buradaki sorular e, yine konuyla alakalı ama videodan bağımsız sorular. Bunlar senin kendi düşüncelerin ve yine hoca e, farklı gruplar oluşturuyor ve buradaki soruları tartışıyorsun kendi grubunla. E, zaten hani ben derslerimin nasıl olduğunu falan anlatmıştım. Daha detaylı bakmak isterseniz üstte video mevcut. Bir de ben biliyorsunuz koçluk yapıyorum. Yani onu da baştan söyleyeyim. Koçluk için de açıklamalara bakabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra Oxford kitabımıza çalışacağım. Bu kitap, yine tanıtmıştım zaten bu kitabı. Ee, bu kitapta ben derslere falan katılıyorum ama mesela bazen kaçırdığım dersler oluyor veya kaçırdığım değil aslında girmediğim dersler oluyor. <laughs> Ee, ve veya dinlemediğim ya da işte yazmaya üşendiğim dersler oluyor falan. Onları falan yapacağım. Bir de Writer kitabımız var. Bu kitap. Geçen bu kitapta hoca bir şey işledi. Ve sonra baktım önceki sayfalara, bilmediğim şeyler var. Ben de o kitaba tekrar döneyim dedim. Ve bu videoda da yine bunu yapacağım. Yani ay şu an çok karışık anlatıyorum da neyse işte. Oxford ve Writer kitabını yapacağım kısaca yani. Buradaki eksiklerimi falan tamamlayacağım. Bir sonraki maddede iki şey kaldı. Zaten Cambly'deki ders geçmiş ve P Q S'teki etkinlikler. Şimdi P Q S ile başlayayım. P Q S bir e, İngilizce öğrenme platformu ve senenin başında bize e, bunu almamızı önerdiler okul tarafından. Hani zorunlu tutmadılar ama ek puan veriyorlar. Yani eğer bunu alıp çözersek oradaki etkinlikleri ek puan alıyorum. İlk dönem biraz düzenli çözmeye çalıştım. Çok az ek puan alıyorum aslında. Yani çok bir hani ek puan için değil. Kendimi geliştirmek için aldım ben bunu. Ee, ama ikinci dönem hiç yapmadım daha. Hiç bakmadım. Ee, biraz da şeye güveniyorum. Bu platform bir senelik platform olduğu için hani yazın falan da bakma imkanım var. Şu anda bakmaya zamanım çok olmadı yani. Neyse bugün e, oradan bir tane bölümü bitirmeyi planlıyorum. O yüzden de bunu da koyuyorum ve biteceğini düşünüyorum. Umarım bitiririm. Umarım tekrar ertelemem. Çünkü artık erteleye erteleye bir şeylere bıktım yani. Sürekli ertelemekten o kadar sıkıldım ki. Bir de şey var. Cambly demiştim. Şimdi bu Cambly nedir? Biliyorsunuz az çok. İngilizce konuşma platformu. Ben yine buna kayıt oldum. Neyse orada ders geçmişlerimiz oluyor ve derslerde öğrendiğimiz phrasal verb'leri, kelimeleri falan tekrardan görebilme imkanımız oluyor. Bugün o kayıtları biraz göz atmayı planlıyorum. Yapacaklarım bunlar. Hazırsanız ders çalışmaya başlayalım.
Is a damn hard pill to Don't you wanna come on over? Don't you wanna work it out? Don't you wanna love me better, love me better, love me now? Don't you wanna fix our problems? Baby, I can show you how. Don't you wanna love me better, love me better, love me now? Don't you wanna come on over? Don't you wanna work it out? Don't you wanna love me better, love me better, love me now? Don't you wanna fix our problems? Baby, I can show you how. Don't you wanna love me better, love me better, love me now? Don't you wanna love me better, love me better, love me now? Don't you wanna come on over? Don't you wanna work it out? Don't you wanna love me better, love me better, love me now? Don't you wanna fix our problems? Baby, I can show you how. Don't you wanna love me better, love me better, love me now?
So dark and cold-hearted, I'm breathless to say the least. So far from a superstar, and my daydreams are killing me. Feel like I'm losing my mind. I'm never feeling okay.
Good days are so hard to find. Just help me numb all the pain. I'm only one step from dying. My angels keep it at bay. Can't blame the people for trying. Just let me fall to my grave. Just let me fall to my grave. To kill it. Stop. To kill it. Just let me fall to my Just let me fall to my grave. Heart fails under pressure. Wonder if these bad days will last forever. So pessimistic from the past. All the good things end up in caskets. I'm never feeling okay. Good days are so hard to find. Just help me numb all the pain. I'm only one step from dying. My angels keep it at bay. Can't blame the people for trying. Just let me fall to my grave. Just let me fall to my grave. To kill it. Stop. To kill it. Just let me fall to my grave. Just let me fall to my grave.
Gördüğünüz gibi sabaha kadar çalıştım. Yani aslında tam olarak hani kesintisiz çalıştım diyemem. Aslında buna ihtiyacım da yok yani. Ama sonuç olarak sabaha ettik. Bugün işte kendime dokuz tane görev vermiştim. Onun yedi tanesini yapabildim. Çünkü artık sabah oldu. Bence artık uykuya ihtiyacım var yani benim de. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler.